Uludere'nin Gülyazı ve Ortasu köylerinden otuz dört kişi sınırın öbür tarafına gitmişler. O sırada katırları da var, kendileri de var. Yükleriyle beraber gidiş dönüş esnasında İHA'ların verdiği bilgiler bir eylemci grup da olabilir, silahlı grup da olabilir endişesiyle bombalandı. Çocuklar da dahil olmak üzere acı bir şekilde, bu acıyı da her zaman ifade ettik, bir ölüm hadisesi meydana geldi.
Özür dileyerek araya bir şey sor- sormak istiyorum şu. O zaman da çok tartışıldı. Hükümetin çözüm sürecindeki bu kadar ısrarına rağmen bu acaba hükümete yönelik bir e, komploylu iddiaları da geçti. Üstünden üç yıl geçti. Böyle bir bulguya, bilgiye ulaştınız.
Komplo değil. Bunun tek sorumlusu var, o da terördür. Yani onların diliyle Roboski. Bizim dilimizle de gerçek ismini söyleyerek isterseniz Uludere olayları diyelim. Bu sınırdan on kilometre ileride olmuştur. Aha. Gidilen yerde kamplar vardır. Kamplarla köy arasındaki gidiş geliş sırasında İHA'ların verdiği bilgilerle bunun bir terörist grup olabileceği konusunda bilgiler gelmiştir. Bu bilgiler gelmesine rağmen bombalanmasaydı olmaz mıydı? Elbette olabilirdi. Ama o zaman şu olurdu. Çünkü daha önce de pek çok karakol baskınında sınırdan geliş gidişlerde bizim askerimiz bir karaltı gördüğünde veya kendisine bir istihbarat geldiğinde terörist zannederek silahla mukabele etmiş, fakat karşısında çoban çıkmış. Bunlar çobandır veya kaçakçılardır. Bunlara göz yumalım. Bunların elinde silah yoktur, teröristtir değildir demişler. Gidiş gelişlerine fırsat verilmiş. O gidip gelenler karakolu basıp yirmi beş tane askerimizi öldürmüşler. Şöyle bir çelişki var. Çoban zannediyorsun, yerel kıyafet içerisindeki adam, ayırt etmek de mümkün değil. Karşısına terörist olarak çıkabiliyor, gelip karakol basıyor. Aksine bu öyle değildir diyorsun, bir başka türlü çıkabiliyor. Burada da işaret fişekli atışlar yapılmış, geri dönün çağrıları yapılmış. Onların içerisinde kim vardı da bu olaya sebebiyet vardı? Hepsi öldüğü için hayatta kalan kimse yok, bunu öğrenmek mümkün değil. Ama her şeye rağmen bombalanmasaydı olmaz mıydı derseniz, o zaman görevini yapan insanlara bir sorumluluk geliyor. Yarın karşısına başka bir olay çıktığında siz onlara göz yumdunuz, bütün ikazlarına rağmen onlar size aldırış etmedi ama siz görevinizi yapmadınız diye suçlanabilirler. Bana bunu soranlara ben o köylülerle de görüşüyorum. Bazen de telefonlaşıyorum. Muhtarlarıyla da ilişkilerim var. Onlara şunu söylüyorum. Bu olayın suçlusu hükümet değil.
Bu olayın suçlusu asker de değil. Bu olayın suçlusu terör. Siz teröre düşman olmalısınız ki bundan sonra yeni Roboskiler olmasın. Siz çözüm sürecine o kadar sıkı yapışmalısınız ki bundan sonra Roboskiler olmasın. Yoksa bu kadar karakol baskını, asker, sivilin, çocuğun, kadının öldürüldüğü, terörün ateşinin büyüdüğü Türkiye'de bu Roboskiler olmaya devam eder. Olmasın diye üç yıldır bağrımıza taş basıyoruz. Baldıran zehri içmeye razıyız. Yeter ki çözüm süreci başarıya ulaşsın.